Buyurun.
Şimdi Uluslararası Barış ve Demokratik Konferansı'nda İstanbul'da yapıldı ve gerçekten dünyanın birçok yerinden Kürtlerin, halkların yoldaşları orada buluştular ve birçok olumlu mesajlar verdiler ve dayanışmada bulundular. Bu dayanışma aslında bize barışın dayanışmasıydı. Ama buraya konferansa gelinceye kadar şunu da görmek gerekiyor. Yani bu konferansın hani sadece 2 günlük bir konferansın üzerinden değil de ama oraya gelinceye kadar bir aşama söz konusuydu. Burada 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın yaptığı işte silahsızlanma çağrısı vesaire falan barış manifestosunu açıkladı ve buradaki bu başlıklardan sonra işte PKK'nın kendini feshetmesi, Kürt tarafının üzerine düşen birçok şeyi yapması söz konusuydu. Şimdi bu noktada baktığımızda işin açıkçası bizim konferansa gelirken Kürtlerin, halkların ve barışa susamış olan insanların konferansta biraz da dili ön plana çıktı. Barışı ne kadar istediğini dünya halklarıyla birlikte dünyanın birçok yerinden uzak 11 kilometre, 11 bin kilometre uzaktan gelip de konferansa katkı veren insanlar tarafından da görüldü ve izlendiğini de gördük. Yani bu açıdan gerçekten önemlidir. Mesela Meksika'dan, İrlanda'dan gelen insanların bu tarz konferanslarda bizi net bir şekilde anlatan ve bize desteklerini sunan insanları, barışa desteklerini sunan insanları görmek çok sevindirici ve güzel bir durumdu. Hatta orada John Howey'in dediği gibi bir ışık, yani kilometrelerce uzakta bir ışık parıldıyor.
Hı hı. 11 bin kilometre yol etti.
Yani diyor orada bir ışık parıldıyor. Bu ışığın farkında, biz burada belki farkında değiliz. Belki bizim hani çok içinde bulunduğumuz için farkında değiliz o ışığın ama dışarıda görülebiliyor, hissedilebiliyor. Ve bu ışık Zapatistalardan ve Kürt Özgürlük Hareketi'nden dünyaya yayıldığını gösteriyor. Bu kadın sorunuyla, ekoloji sorunuyla, özgür yurttaşlık sorunuyla, yeni sosyalizmin açılımıyla, yani yeni bir aşama, yeni bir adımla birlikte bütün dünyaya bir ışık saçıyor. Orta Doğu da zaten bunun uzağında bir yer değil. Orta Doğu'nun tarihsel yapısına baktığımızda, Mezopotamya'ya baktığımızda medeniyetlerin beşiğidir diyorsun. Yani bu herkesçe söylenen bir cümle, medeniyetlerin beşiği. Bu medeniyet beşiğinden çıkmış ideolojiler olsun, düşünceler olsun, inançlar olsun dünyanın her tarafına yayıldı. Yani o yüzden burası önemlidir. Bazıları hiçleştirebilir bu noktayı ama işte bir Kürdün düşüncesi çok onlara şey gelmeyebiliyor. Hani Kürt söylemiştir falan ama bu noktada değil. 11 bin kilometre uzaklıkta görülen ve bunun bir ışık olarak tarif edilmesi bile konferansın gerçek rengini, gerçek göstergesini bize gösteriyor. Biz bu noktadayız ve bu noktada barış dilinin çok net bir şekilde konuşulduğunu gördük konferansta. Her katılımcının barış dili çok önemliydi. Asya İlham Ahmet'in de yaptığı açıklamalara baktığımızda çok önemliydi. Katılımı da çok önemliydi. Hem sembolik hem de konuştuğu ve açtığı konular da önemliydi. Mesela orada şöyle bir durumdan bahsediyoruz. Suriye üzerinden doğal olarak bahsettiğinden kaynaklı olarak bu örneği veriyorum. Yani savaş başladığı andan 2011 döneminde iç savaşın Baas rejimine karşı olan bir savaşın başlamasıyla birlikte şöyle bir durumdan bahsediyor. Biz kendi bölgemizi koruduk ve oradaki Türkmenlerle, Kürtlerle, Alevilerle, Araplarla, yani orada bulunan bütün inanç Ermenilerle vesaire inanç ve halklarla birlikte bir sözleşme imzaladık diyor. Ve diyor savaştan uzak tuttuk. Bakın dayanışmanın, savaşa dayanışmanın, barışın dilini kullanmanın ve hiçbiriyle düşmanca yaklaşmamanın sonucu istikrardır. Ama diğer taraflara baktığımızda bundan uzak kalındığı takdirde nelerle karşılaştığını çok rahat görebildik. O yüzden bu konferansta şunun altını çizmek istiyorum. Dayanışma ve barış söylemi işin açıkçası dünyanın birçok yerine de ışık saçacaktı ve ışık da saçtı bu noktada. Ben bu noktada yaklaşıyorum.
Peki Alevilerin süreçle ilişkisi konusunda gözlemleriniz ya da söylemek istedikleriniz ne? Mesela Aleviler orada doğrudan kendi Alevi kimlikleriyle temsil edilmediler. Bu biraz konferansın bağlamıyla bağlantılı olarak düşünüldü ama bu şunu gerektirmez. Yani sonuçta Alevilerin bu konuyla da ilgileri devam etmiştir, takip etmişlerdir. Ne düşünüyorlar, nasıl değerlendiriyorlar, ne yapılması gerekir bu konuda?
Yani şimdi genel Alevilerle ilgili, kurumlarla ilgili sürekli sohbet halindeyiz, sürekli diyalog halindeyiz. Bu noktada konferansa hani barış özlemi ve barışa olan katkılarını istemeleri, barışı istemeleri gerçekten gönülden istemeleri. Yani gönül rahatlığıyla bunu bir an önce bir barış sevgisi, bir umudunu koruyorlar. Hepsi de buna destek veriyor. Bu noktada bir sıkıntı yok. Tabii ki çekinceleri olacaktır. Yani bu noktada bazılarının çekinceleri var. O normal. Orada bir sıkıntı yok. Fakat konferansa dediğiniz gibi hani teknik veya amaça yönelik bir noktada konferans yapıldı. Farklı bir amaç noktasında. Ama Alevilerin temsiliyeti olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi. Fakat konferansın ortaya çıkarttığı sonuç bildirgesine baktığımızda da burada kimseyi dışında tutmadığını da görebiliyoruz. Yani şu son sonuç bildirgesinde açıklanan şu maddesi, bütün halklar, kimlikler ve inançlar eşit yurttaşlık temelinde bu ülkede var olmalıdır cümlesi bence her şeyi açıklayabilecek bir durumdur. Evet. Burada Alevisi de vardır işin içinde, Müslümanı da vardır, Kürdü de vardır, Türkü de, Ermenisi de, hepsi de vardır.